Evet evet Hüsrev'in annesine geldik. Başımıza gelenleri bir bilsen inan vallahi inanamazsın. Şimdi acayip bir yardıma ihtiyacım var benim.
Tamam, yardım edeyim. Ne, nasıl bir yardım?
Bana bu çakra makra mevzularını anlatacaksın ya da bu meditasyon işte bir yerlerden enerji yollama falan. Yani şöyle düşün. Mesela dünyanın ücra köşelerinde bazı halklar var ya, hani başlarındaki adamlar tarafından zulme uğruyorlar. Ama o halkın içindeki bir avuç insan böyle bir şeyler için çabalıyor da diğerleri uykuda oluyor. Heh, anladın mı? Heh işte. Tam onun gibiyiz şu anda Hüsrev'le. Hüsrev uykuda, ben kendi başıma burada o zalim liderle savaşmaya çalışıyorum. O yüzden biraz ruhani destek almam lazım.
Tamam ya, yardım edeyim. Tamam, yapalım da ya sen böyle şeylere inanmazsın. Nasıl bu noktaya geldin? Bu arada Hüsrev'in annesi nasıl biri? Anlat biraz be.
Ah canım ah, Hüsrev'in annesi negatif enerjinin beyaz saçlı hali. Bir korku masalının henüz keşfedilmemiş kahramanı. Lord Voldemort'un teyzesinin kızı. Psycho filmindeki anne gibi ama henüz ölmemiş, anlıyor musun beni? Pamuk Prenses'e elma yediren üvey anne var ya. Heh, işte onun komutanı bu kadın. Kadın Truva atının insan hali. Satürn ve Plüton görse sensin abla derler. Ya kadın sanki domuz yağı içerek büyümüş.
Aa, inanamıyorum. Yani bu kadar kötü demek ki ya. Bu kadar kötü. Halbuki Hüsrev normal birine benziyordu.
Hayır, yanılıyorsun. Hüsrev de normal değil. Şimdi onun bu normal olmayan halini senin şu yöntemlerle normal yapacağız. Bak görüyor musun? İnsan çaresiz kalınca bu ruhsal, bu spiritüel şeylere düşüyormuş demek ki. Yalnız para vermem bak.
Ay yok be Defi. Senden para mı alacağım? Yok be, ne parası? Kadın senden mi hoşlanmadı acaba?
Ya ne benden hoşlanmayacak Allah aşkına? Ya benden hoşlanmayan da yani gitsin aynaya kendine baksın yani. Ben hoşlanılmayacak bir insan mıyım?
Ama işte sen de böyle sert konuşursun ya. Kadına bir şey söylemiş olabilirsin mesela, öyle tatsız bir an mı oldu?
Kadın zaten tatsız doğmuş kızım. Bir de asıl sorun o işte. Kadına öyle sert sert konuşamadım, söyleyemedim sert şeyler. Kadın öyle korkunç ki. Hani dedim beni keser belki, mahzende falan dondurur. Öyle geliyor bana. Ya düşünsene yani şurada kaç gecedir yatıyoruz. Ay dün gece korkunç rüyalar gördüm ya. Bak eğer bu çakralar doğruysa benim çakralar korkudan el ele tutuşup popoma toplandılar ve üstlerinde oturuyorum şimdi hepsini.
Ah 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 ah. Peki tamam, sen ne istiyorsun onu söyle bana.
Şimdi Hüsrev annesiyle konuşacak. Yani sen ona cesaret verecek bir enerji yollayacaksın. Yolla o enerjiyi.
Tamam, şimdi telefonu açık bırak, tamam mı? E, bağdaş kur, gözlerini kapa.
Ey evren! Şimdilik bütünün hayrına ilkesini kenara koy. Boş ver onu. Hüsrev'e aslan gücü ver. Hüsrev'e cesaret ver. Bu enerjiyi Hüsrev'in kalp çakrasına yolla. Ha, uh, ha, uh, ha, uh. Kaplan gücünde yap Hüsrev'i. Kaplan gücünde bir yiğit olsun. Ha, uh, ah, uh. Namaste.
Tamam tamam namaste. E, şimdi ne olacak?
Etkisi on dakikaya başlar. Çok kuvvetli üfledim, duymuşsundur.
Üflemek ne ya? Böğürdün resmen. Tamam tamam sağ ol, ben seni arayacağım. Hayat beni neden yoruyorsun?
Defi! Defi! Defi!
Aşkım, seni çılgınca arzuluyorum.
Aşkım, seni çılgınca arzuluyorum.
Sevişmemiz lazım. Sevişmemiz lazım. Soyun hemen.
Soyun hemen. Soyun hemen.
Üstümdekiler bana ağır geliyor.
Soyun hemen.
Bana ağır geliyor.
Geliyor. Bir libido patlaması yaşıyorum şu an.
Libido patlaması yaşıyorum şu an.
Hadi, hadi.
Hadi, hadi.
Kızım sen salak mısın? on dakika geçti, Hüsrev üstüme saldırdı libidosuyla. Ne yerden üfledin ya? Tam bir sapsın kızım sen, sap. Kendi libidonu buraya üfledin. Adam deliriyor, üstünü başını yırtacak. Sevişelim de sevişelim. Anasıyla konuşacaktı. Kozmik enerji bilmem ne, onu bunu yolluyorum diyorsunuz. Nereden yolladın? Yumurtalıklarından herhalde. Kim bilir kimlere yolluyorsun aynı şeyi. Git kendine bir sevgili bul artık. Hayır, Hüsrev'in sesi de erkek sesi olmuş. Bana bak, bu enerjiyi geri çekebiliyorsak bu azgın libidoyu alalım, ses kalsın. Hüsrev, Hüsrev, dur dur dur. Yandım, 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 yandım.
Çok nemli. Nemli olsun T V. Nemli olsun T V.